Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile'de Pro paket açılımı yapacağız.
Bu arada arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve PG Gamers kanalına abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Gönderi bildirimlerini açarsanız videolardan haberdar olursunuz ve sizlere iyi seyirler diliyorum.
Büyük bir ihtimal 21 tane açacağım. Şu an elimde 11 tane var fakat 2-3 tane kalınca gidip 10 tane daha alacağım arkadaşlar. Ve alt komşumuz şu an çok sesli müzik dinliyor. Ve arkadaşlar sesini duyuyorsanız lütfen ama lütfen kusura bakmayın, yapabileceğim bir şey yok. Video çekmek için zaten çok zaman bulamıyorum. O yüzden arkadaşlar şu anda çekiyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, neyse başlayalım. Şu anda arkadaşlar size ben bir kadromu göstereyim. Kadrom atak kısmı bu şekilde. Orta saha bu şekilde. Yasin Öztekin de çok ucuza gidiyor diye hiç satmadım. Aldım direkt kadroya attım. Diğer sağ orta sahamı sattım. Neyse defansı da gördünüz zaten. Yani kadrom güzel bir kadro değil. Messi hariç hiç kimse güzel değil yani. Bu yüzden arkadaşlar güzel bir oyuncu çıkartmamız artık gerekiyor yani. Ve dışarıdan da şu an neden öyle ses geliyor bilmiyorum. O yüzden bir bağırarak konuştum bir ara. Neyse şimdi fişlerimize de bakalım hemen, bir tane fiş quicksell'leyelim. Şans getiriyor arkadaşlar. İnşallah da getirir. Paketlere başlamadan önce arkadaşlar bir de Selçuk şöyle bir şey yapmış arkadaşlar. Geçen ligde rakibin kadrosu bayağı iyiydi. Tüm rakiplerin kadrosu bayağı iyiydi. Bu ligde çok iyi kadrolu yok zaten, öndeyiz gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar hemen en iyi kadrolu olduğunu düşündüğüm kişiye bir bakayım arkadaşlar. Ratingi falan gayet güzel ama kadrosundaki oyuncular hep çok yüksek olduğu için iyiymiş ama iyi, bana şu Pogba'yı versen çok güzel olur. Haydi bakalım defansına da bakalım. Hepsine bakmış olalım, tamamdır şimdi. Evet şimdi bakalım ne çıkacak paketlerden. Haydi abicim bak lütfen güzel bir oyuncu gelsin. Haydi EA bak buradan bu pro paketten güzel bir oyuncu gelsin artık. Bu arada arkadaşlar videoyu durdurup hemen beğenmeyi unutmayın. Neyse haydi bakalım devam edelim. Zuş hadi EA bak lütfen bak, çok uzun zamandır paket açılımı yapmıyorum. Bana bir pro paketten bir elit ver lütfen. Ve abi son oyuncu ve arkadaşlar şu adamın tipine bir bakar mısınız? Yani bu nasıl altın olabiliyor abi? Bu adam niye altın ki? Anlamıyorum ben, gerçekten anlamıyorum böyle insanları. Abi EA bunları inadına altın yapıyor ki biz kötü oyuncu çıkartalım. Bu arada arkadaşlar ikinci kez altın sona denk geldi ve ben gözümü kapatıp açacağım. Al işte altın yine. Thomas Gibbs abi. Bu nasıl çöp paketler abicim? Bunlar nasıl çöpler ya? Artık düzgün bir şey ver EA lütfen ya. Lütfen bak artık güzel bir oyuncu çıksın. Lütfen EA. Bak. Şimdi bu paket açılıyor. Ve bu paket reveal all yapıyorum.
Arkadaşlar böyle çöp paket mi olur ya? Şöyle bir şuralara bakalım. Şöyle tamam. Haydi artık güzel bir oyuncu gelsin. Lütfen EA ya. Lütfen bak. Hadi. Bauer, Glendon, Böker geldi. Arkadaşlar ben şimdi gidip şuradan bir tane paket alacağım. <clears throat> Böyle çünkü çıkmıyor arkadaşlar. Bir şey değişik değişik şeyler denemek gerekiyor. Artık hadi iyi bak. Buradan alıyorum ve direkt açıyorum abicim. Daha sonra aç değil. Sonra buradan bir tane de alıp daha sonra aç diyeceğim ve tekrardan paketleri açmaya devam edeceğim. Dukue, Varçolak. Yok arkadaşlar yok. Çok çöp paketler var. Aha. Gerçekten çok kötü arkadaşlar. Gerçekten paketler acayip berbat ötesi paketler. Haydi artık iyi bak. Lütfen artık güzel bir oyuncu ver ya. Artık bir tane seçkin geliyor arkadaşlar. Geliyor. İnanın sizde geliyor abicim. Santos, Junker, Aursnes, Joselu. Abi Joselu nedir ya? Yemin ederim Joselu nedir? Artık seçkin oyuncu gelsin lütfen iyi ya lütfen. Hadi. Gelecek arkadaşlar. 82 geliyor. 82 geliyor. 82 yolda. Ben çıkaracağım arkadaşlar. Bak bu paket 72 ama ben 82'yi çıkartacağım. Ben 82'yi çıkartacağım abicim ya. Gaza geldim abi. 82 geliyor. Tamam 74. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Haydi EA. 82 yolda geliyor. Haydi EA. Elit geliyor. 82'lik elit geliyor. Mata. Çöp. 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 Haydi abicim 82'lik oyuncu gelecek ya. 82'lik arkadaşlar geliyor ya. Tamam. Sıkıntı yok abicim. Hepsini 70 ver. Hiç sıkıntı olmaz biliyor musun ya? Gerçekten hepsini 70 ver. Hiç sıkıntı değil. 70 abicim. 70'ten yukarı verme lütfen. A73 abi. Dünyanın en güzel oyuncusu çıkmadı mı? Nerede o adam? Bir dakika. Aha. Almanya'da Schalke 04'te oynayan SKB abi. Asla bulunamayacak bir oyuncu biliyor musunuz arkadaşlar? Pazarda kesin 85.000 coins ediyordur en az abicim. 85.000 coins etmez diyen zaten bu oyundan hiçbir şey anlamıyordur. Kesinlikle 80.000 coins en az ediyor arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde bu adam 85.000 coins eder. Acayip değerli bir adam çünkü arkadaşlar. Abi gözünü seveyim ya, sen ne veriyorsun? Biz 7500'lük paket açıyoruz. Bize 1K'lık 1K'lık oyuncular veriyorsun ya. Olmaz böyle iyi. Lütfen artık doğru düzgün oyuncular ver. Evet şimdi seçkin oyuncu geliyor. Bir tane Messi verdi arkadaşlar. Sonra da artık dedi ben sana Messi verdim, ne yapıyorsan yap o Messi ile dedi. Bir daha da sana güzel oyuncu vermeyeceğim dedi. Biz de bunu tabii ki kabul etmiyoruz. Çıkartacağız abicim. Güzel oyuncu çıkartacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar ben zaten seçkinleri çıkartıyorum. Sizin beğenmeniz yetiyor buna. Sizin beğenilerinizden gaza gelip o anki ilhamla beraber seçkini çıkartıyorum. Oh my god. Ben demedim mi arkadaşlar, demedim mi? Bakın beğeninizden gaza gelip o anki ilhamla 80'i çıkartıyorum demedim mi? Direkt aklıma geldiniz ve seçkin geldi abicim. Volland. Kevin Volland işte. Tertemiz seçkin oyuncu geldi işte.
Tertemiz arkadaşlar, görüyorsunuz, tertemiz bir seçkin oyuncu. Kevin Volland. Güzel oyuncu. Şimdi de Altidore geldi abi. Yine çöplere devam mı edeceksin? İyi, gözünü seveyim yapma ya. Gözünü seveyim iyi yapma. Şu bronz kupalar da 100 coins'ten gidiyor bakın. Bak 88 coins zarara giriyorum ben bu bronz kupaları satıp. Hala bize şans getirmiyorlar ya. Bakın beğenilerinizden gaza gelince çıkıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen arkadaşlar bir dakika, ben şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda ben YouTube Studio'ya girdim ve son videomuza 117 tane like gelmiş ve kaç saatte gelmiş bu? Hem de hafta içi 5 saatte 117 like gelmiş. Ben de bu 117 like'tan gaza geliyorum. Bakın arkadaşlar, 117 like'tan ben gaza gelip sizlere güzel bir oyuncu çıkaracağım. 1300 görüntülenme ve 117 like var. Haydi bakalım arkadaşlar. 117 like gelmiş ve haydi bakalım. Ben şimdi bu like'lardan gaza gelip arkadaşlar, bu like'lardan gaza gelip seçkin oyuncuları çıkartıyorum. Devam ediyoruz. Akbon Lahor. Abi size bir taktik söyleyeyim mi? Şu an tüm altınlar sağ tarafta, fakat şu alt katın dinlediği müzik siz duymuyorsanız çok iyi olur arkadaşlar. Aa, ilk defa altını bulamadık. Borello geldik. Tamam. Temiz, tertemiz oyuncu, güzel. Haydi bak artık çöp vermeyi bırak lütfen. Tamam, bir tane elit verdim. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Haydi EA. Ve Goros Ito. Nerede o adam? Nerede o Goros Ito abicim? Heh, burada. Abi senin nasıl bir tipin var ya? Goros Ito nedir abi? Nerede oynuyor? Bari birinci lig olsun. Al işte o birinci ligde bile oynamıyor ya. La Liga'nın en boktan liginde oynuyor. Haydi abicim artık bize üst liglerden, takımlardan oyuncu ver ya. Ya abi. Yey sen kafamı buluyorsun bize kardeşim, anlamadım ki 70'lik oyuncu ne ya? Verdi elit de 80'lik 82 bekliyoruz abicim. 82 vereceksin niye artık, hadi ya. Bir 82'lik elit bekliyorum senden. Ve pop. Arkadaşlar bu adam bana ilk geldiği zaman ben bu adamı İbrahimovic zannetmiştim. Demin Rivelol yaptım, konuşmadım ama. Abi ne kadar çok sevinmiştim. Sonra altın olduğunu görünce bir şaşırdım. Sonra bir baktım Damjanovic. Hani böyle Ovic'le bu adamın tipini aynı anda görünce İbrahimovic'e benziyor arkadaşlar. Kartın dizaynından bir kafanız karışıyor. Sonra da Damjanovic'i görünce tamamen anlıyorsunuz zaten. Tipinden de zaten anlaşılıyor ama ilk gördüğünüz an tamamen İbrahimovic zannediyorsunuz. Danilo tertemiz oyuncu. Güzel. Tamam Danilo adamsın kardeş. Danilo adamsın kardeşim. Haydi abicim şöyle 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 yapıyoruz. Hemen giriyoruz bir lig şeylerin lig planına giriyoruz abicim. Bir dakika, ben bir şey koymayı unutmuşum çünkü. Hemen lig planına giriyoruz. Bara bara konuşuyorum çünkü alt kat şu an deli gibi bir müzik dinliyor. Bayağı sesli. Bunu sizin duymamanız gerekiyor. Neyse şimdi lig planına şunu da ekliyoruz. Hemen şöyle hepsini bir çıkartalım abicim. Otomatik doldurmayı çekelim, tamam. Abi bakın şimdi ben bu tarz taktiklerle çok güzel elitler çıkarmışlığım var ve yine gelmezse olmaz. Gelsin abicim. Haydi bak bir tane elit geldi. Bir tane daha gelsin abi. Çok güzel bir elit geldi. Sol forvet Volland bence değerlidir. Luyan.
Segers. <laughs> Ya abi Tynmont nedir ya? Hemen arkadaşlar Kevin Volland'ın özelliklerine bir bakalım. Kadroya koyunca 81 bile olmuyor ama özellikleri fena değil arkadaşlar. Hatta neredeyse her türlü özellikte Castro'dan daha üstün. Şimdi hemen biz gidip şeye bakıyoruz. Volland'ın fiyatına. Bak Volland en az, gözünü seveyim, en az bir 50-60K et ya.
En az bir 50-60K et ya. En az bir 50-60K et ya.
Evet, hemen Volland'ın fiyatına bir bakalım. Kevin Volland 80'lik sol forvet reisimiz var. Bakalım kaç para ediyorsun?
En az bir 50-60K et ya.
Ya Volland yapma be abicim, yapma. Sol forvet zor bulunmuyor mu bir oyunda? 60K ne abi? 55.000 yapıştır, 60.000 de çek. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoya like ve yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hoşçakalın, sizleri seviyorum ve bay bay.